Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere tekrarlayan ölçümler ANOVA'yı şöyle kısaca bir açıklayacağız. İngilizcesi Repeated Measure ANOVA'ydı. Tekrarlayan ölçümler ANOVA'nın aslında biz bir önceki versiyonu bağımlı gruplar t-testinde gördük sizlerle birlikte. Neydi bağımlı gruplar t-testi? Aynı katılımcıların iki farklı durumdaki ortalamaları arasında farklılık olup olmadığını karşılaştırmak için bağımlı gruplar t-testi kullanıyorduk. Bağımlı gruplar t-testinde iki farklı durumda aynı katılımcıların ortalamasını karşılaştırıyorduk. Tekrar eden ölçümler, tekrarlayan ölçümler ANOVA'da ise aynı katılımcıların 3 veya daha fazla sayıda farklı koşullarda ya da 3 veya daha fazla farklı zaman diliminde bağımlı değişken ortalamalarının kıyasını yapıyoruz aslında biz. Örneğin bir grubun işte 1 ay sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra, 10 ay sonra bakıyoruz ki stres düzeyleri arasında bir farklılık var mı? Yani time point 1, time point 2, time point 3, 4 şeklinde. Bu 4 zaman diliminde aynı katılımcıların performansını kıyaslamak istiyorsanız tekrarlayan ölçümler ANOVA sizin için çok ideal bir yöntem. Sadece zaman dilimi noktasında değil. Diyelim ki aynı katılımcıları işte bir A ilacını denediniz. Aynı katılımcılara B ilacını denediniz. C ilacını denediniz. 3 tane olsun bu defa. Bu 3 ilaçtaki tepkilerini ölçmek istediğiniz zaman yine tekrarlayan ölçümler ANOVA, Repeated Measure ANOVA bizim için ideal bir analiz yöntemi oluyor. Şöyle 3 tane örnek sorum var. Bunları hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Örneğin 3 farklı kek türü yiyen aynı katılımcıların kan basınçları arasında farklılık olup olmadığını belirlemek. Aynı katılımcılar ifadesine dikkat etmenizi istiyorum. Aynı katılımcıları 3 defa işte A kekini, B kekini ve C kekini veriyoruz. Bakıyoruz ki kan basınçları arasında bir farklılık var mı? İşte bu kıyaslamayı yapmak istediğimiz zaman yine Repeated Measure ANOVA'yı biz tercih ediyoruz arkadaşlar. Bir başka örnek, 4 farklı müzik çalınan bir ortamda aynı katılımcıların, yine buraya dikkatinizi çekiyorum, aynı katılımcıların verilen görevleri yerine getirmede sergiledikleri performanslar arasında farklılık olup olmadığını belirlemek. Aynı katılımcılar, 4 farklı müzik türü ve yine bu katılımcıların sergiledikleri performansları kıyaslıyoruz. Bir tane bağımlı değişkenimiz var.
4 tane tekrar eden durumumuz var. Bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Yine benzer bir soru. 12. sınıf öğrencilerinin matematik, fizik, kimya ve biyoloji ders başarıları arasında anlamlı farklılık olup olmadığını belirlemek. Bu arada buradaki 12. sınıf öğrencileri belirli bir grup. Aynı grubun, işte diyelim ki biz seçtik bir okulu. O grup okuldaki 12. sınıf öğrencilerinin matematik, fizik, kimya, biyoloji ortalamalarını kıyasladığımız zaman yine bizim kullanacağımız yöntem Repeated Measure ANOVA'dır arkadaşlar. Tekrarlayan ölçümler ANOVA farklı zaman dilimlerinde aynı katılımcıların ortalamalarını kıyaslamak için ya da farklı durumlarda aynı katılımcıların yine ortalamalarını kıyaslamak için kullandığımız önemli yöntemlerden birisidir arkadaşlar. Önemli özelliklerinden birisi biz bu analiz yönteminde aynı katılımcılardan veri topladığımız için gruplar arasında karşılaştırma yapan testlere göre hata oranımız daha düşük oluyor. Bu da ekstra bir bilgi olarak açıklamak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.